Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarşıdan sonra vlog çekeceğim ama çarşıya saat e, on birde falan gittik. Eve saat ikide falan geldik ve şu an saat sekiz. E, şimdi bu arada konuk oyuncum var videoda. Ya da Öyküm zaten şeyden de yorumlardan da görmüşsünüzdür. Evet, konuş Öyküm.
Merhaba arkadaşlar. Ben yorumlarda yazdığım gibi Sare'nin en yakın arkadaşıyım.
Bu arada onunla şu an görüntülü konuşuyoruz. Kamerasını kapattı. Şu. Kamerasını kapattı. <laughs> Telefon hem orada duracak hem de ikimiz video çekeceğiz yani. Şimdi çarşıdan aldıklarımı size göstereceğiz. Bu arada yarın Rana'nın doğum günü. İlk ona aldığım hediyeyi göstermek istiyorum. Şöyle bir benim zaten bir sürü hediye paketim var. Onlardan birini şunu seçtim. Ve açıyorum. Böyle duymazsın. Bunu inşallah izlemez. Zaten yarına kadar izlemeyeceğini düşünüyorum. Bu tokayı aldım ve bu tokayı kaç yıllardır istiyordu. O yüzden aldım. Şöyle bir toka. Çok hoş gerçekten. Değil mi?
Gerçekten de çok güzel bir toka.
Böyle. Bu
Bu arada arkadaşlar eee, bir iki ay sonra benim yüzümü görebilme ihtimaliniz var.
Neden?
Buraya geliyorsunuz ya.
Evet. Olabilir, evet. Bak şöyle bir toka. Böyle incili. Şöyle açılıp bükülerek oluyor. Ben şöyle deneyeyim. <laughs> Bunu Rana'ya aldım ama ben takıyorum şu an ama size göstermek için tabii ki de. Böyle. Şu an saçım pek iyi olmadığı için şurayı görmeyin. Böyle yani bence güzel oldu değil mi? Burada kıl falan kalmadı değil mi? Tamam. <laughs> Çünkü sanki bana takılmış şey mi getirdin diyebilir. Öyküm bu arada istediğin zaman konuşabilirsin.
Tamam.
Kendi videon gibi. Evet, bunu bir ilk şöyle paketine koyacağım. Kendi paketine. Sonra da benim paketime koyacağım. Açarken bayağı bir mücadele geçecek. Şöyle.
Evet. Bunu bu arada BİM'den aldım. BİM bizim BİM'imiz. Bayağı güzel takılar falan, küpeler, kolyeler, bileklikler. Ben hep oradan alıyorum paramla. Ee, o yüzden siz de oradan alın bence ve çok ucuz. Mesela bu tokayı ben altı liraya aldım. Normalde takıcıdan falan alsanız, sahte kuyumculardan falan alsanız yani yirmi lira falan. Şimdi e, kağıt törpümüz var. Adı kağıt törpü, yani siz nasıl diyorsunuz bilmiyorum. Şöyle bakın kalpli. Şöyle. Bakın kalpli. Kalpli buraları böyle. Ee, şöyle bir kağıt törpümüz var. Zaten herkeste vardır diye düşünüyorum. Böyle aldık. Bakın şöyle tırnağımı böyle yapıyorum. Diğer şey, diğer e, tırnak makasının törpüsü bana kötü geliyor. Çünkü yani çok içim cız ediyor. Ve bu yani hem onunla böyle çapraz falan yapamıyorum. Öyküm senin var mı bundan? Öyküm.
Ben tırnak ben tırnak makasının törpüsünü kullanıyorum.
Hı hı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle çapraz çapraz tırnağım böyle uzasın diye. Güzel oluyor çünkü şekilde. Şöyle bir kağıt törpüsü var. Böyle çok güzel bir saç spreyi var. Yani şöyle burada da okuduğunuz gibi kuru şampuan. Kuru şampuan. Gratis'ten aldık bu arada bunları. Sadece şunları Flormar'dan aldık. Bunları da göstereceğim. Bunlar gratis ürünü. Gerçekten çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor. Böyle saçınızı sıkıyorsunuz böyle. İlk çalkalıyorsunuz otuz santimetre öteden, milimetre öteden sıkıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle bir arkadaşım var. Evet arkadaşlar şimdi ee, <laughs> şöyle bakın böyle bir spreyimiz var dediğim gibi.
Şey yap.
E, iki tane de şöyle ojemiz var Flormar, yani Golden, Golden Rose'un. Golden Rose'un. E, biri lacivert, elinde de gördüğünüz gibi çok güzel. Ve bir de siyah şöyle. Çok uyumlu renkler gerçekten. Bakın şöyle yaptım hatta ben ellerimi. Çok hoş duruyor. Çok yani buna hoş diyemiyorum çünkü yani biraz böyle rapçi, rapçi şeyinde. Böyle iki tane de şeyimiz var. Aldıklarımız bu kadar. Aslında bir tane kısa kol ve şort falan alacaktı Rana kendine. Hatta böyle maske falan alacaktı ama almadı yani. Çünkü zamanımız bayağı azdı. Bunları da zor aldık yani.
Evet, poşet de bu. Evet arkadaşlar, şimdi e, <clears throat> pardon, bir şey ses duydum. E, şöyle şimdi Öyküm arkadaşımız size bir şey gösterecek ama şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, kararlaştırdık. Şey, ilk ben bakım ürünlerimi göstereceğim. Sonra da e, Öyküm gösterecek. Şimdi iki telefonu da aldım elime. O yüzden çok kamerayı şey yapamıyorum. E, şimdi arkadaşlar şöyle bir dakika. Bir dakika. Şöyle koyayım. Hı. Şimdi şöyle bir tane, bunu biliyorsunuz zaten. Bu da Guerlain'ın, yani Golden Rose'un. Şöyle lip balm var. Bayağı bitti yani. Şöyle iki tane ojem var Flormar'ın. Bu arada ben bunları direkt yatağa atayım. Şöyle. Bir dakika. Yatağa atıyorum direkt. Orada göstereceğim çünkü yani gösteremem öyle. <laughs> Öyle. Evet, yatağa attım. Şöyle Öykümü de alalım. <laughs> Öyküm bu arada konuş sen de yani. Hiç belli olmuyorsun.
<laughs> Tamam.
Bu da arkadan manzaram var. <laughs>
Evet. Talha çok güzel bir kara kalem çizici.
Ne?
<laughs>
Evet, şimdi şu ilk size yağlarımı göstereceğim. Yağlarımı deyince biraz garipsediniz. Ne yağı be? Ee, bunlar vücuda, yani ele, göze, yani göz şuralarına falan, yüze falan sürülen şeyler. Bunları ben gerçekten koleksiyonunu yapacağım. Çünkü bir sürü var bende. Şöyle nane yağı, ben size şöyle koyayım. Nane yağı, badem yağı. Bunlar çok faydalı. Hindistan yağı, Hindistan cevizi yağı. Bunu zaten rujlarda falan ben yaparken kendi rujuma e, katıyorum. Ondan sonra kekik yağı, e, lavanta yağı. Bu kadar. Yani bir e, beş tane var arkadaşlar. Bakın şöyle. Hepsi de aynı şeyde. Böyle şeylerim var. Ya. Ondan sonra bunu gösterdim zaten. Şöyle bir, yani şu benim belirli olsun diye şu da Rana'nın. Bu şöyle bir tane rulon var.
Ondan sonracığımı Nivea'nın. Bu arada biliyorsunuz Farmasi'nin yeşil bir tane parfüm vardı. O bitti maalesef. Çok güzel ve doğal kokuyordu. Bir tane daha alacağız. Şöyle bir parfümüm var. Bu da çok güzel bitiyor yani. Sonra da şöyle. Yani daha bakım ürünüm, ürünüm çok fazla var ama ben size göstermiyorum çünkü makyaj e, aslında yani makyajı pek sevmiyorum ben ama bakım ürünlerine bayılıyorum. Ba ba <laughs> bayılıyorum. Mesela bu, bu çok güzel. Yani ben hep bakım, benim odam bakım ürünü dolu. Ama size onları e, diğer videolarımda göstermek için sadece şimdilik bunları gösteriyorum. Şöyle şekilli ve e, kar kürelerini falan da çok seviyorum. Ve çok e, nasıl desem takıları ve e, aksesuarları da çok seviyorum böyle. Duvar köşelerine falan mesela şunlar gibi. Böyle mesela süslü bir şey. Bu da güzel duruyor. Ee, böyle bir Nivea'nın küçük tatlış bir kremi var. Şöyle şekilli. Bu da şekilli. Bakın böyle. Ha, çok güzel. Bu da böyle orta boy. Şöyle iki tane şey var. Bu arada tırnaklarım da uydu yani buna. Böyle. İki tane de krem var. Dediğim gibi yani var ama size göstermiyorum. Çünkü dediğim, dediğim, dediğim gibi diğer videolarımda size göstereceğim. Şimdi Öyküm arkadaşımız size gösterecek yüzünü göstermeden. O zaman ben şöyle yapayım direkt. Şöyle. Evet Öyküm göster.
Arkadaşlar bu arada benim olduğum kısımlar birazcık saçma olabilir çünkü ben çok heyecanlandım. Evet, şimdi tanıtacağım. Şöyle Nivea'nın bir nemlendiricisi var. Bir de şöyle bir nemlendiricim var. Şöyle bir tane kremim var. Bu galiba böyle e, portakallı gibi bir şey.
Çok güzel.
Burada şöyle bir kremim var. Şöyle bir parfümüm var.
O, onu açar mısın o parfüm? Çok güzel oluyor çünkü. Yarısı parfüm. Evet.
Çok güzel kokuyor.
Evet. Kalp şeklinde.
Şöyle kapayınca kalp oluyor. Şöyle bir tane kalpli kutum var. Bunun içinde size açıp göstermek istiyorum. Şöyle tel tokalarım var.
Bu arada arkadaşlar ben sadece bakım ürünlerini gösterdim.
Diğerinin içinde de bilezikler var.
Takıları zaten siz biliyorsunuz. Bir tane takı kutumu tanıtıyorum diye videom var zaten.
Evet, benim eşyalarım bu kadar. Tabii daha fazla var ama şu anda yani e, ulaşabildiğim bu kadar. Yani bu odada olan bu kadar. Bir de şöyle küpelerim var. Onun dışında başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Öykümün eşyaları böyleydi. E, şimdi kapatıp Öykümle bir toplantı yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Öykümle kararlaştırdık. Bakımla ilgili başladığı için bakımla ilgili devam ediyor video. Devam ediyor. O yüzden şimdi e, aynı renk şeyleri beş dakikada ben tutuyorum şu an. beş dakikada e, şey kendimizi süsleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Bu arada Öyküm başladı. Ama on üç geçe şu an. on sekiz geçe e, bitireceğiz. Hadi bakalım. İlk ben şunu saçıma sıkacağım. Bu arada Öykümün şöyle kendini göstermiyor. Şöyle sıkıyorum.
Ee, kırmızı şeyler alacağız. Mesela sen hangi rengi seçiyorsun?
Ee, ben mor, ay şey siyah tonları, lacivert tonları.
Herkes üç renk seçsin. Ona göre yapalım.
Tamam. Ee, mor, lacivert, yok. Aynen lacivert, siyah ve lacivert, siyah ve mavi. Hadi bakalım. Üstüm mavi zaten arkadaşlar.
Tamam, ben seçiyorum. Kırmızı, turuncu ve pembe.
Tamam. Üstüm mavi zaten arkadaşlar. Şimdi mavi, bir ilk maviyle başlamak istiyorum. Bir de mavi bir tane bakın şöyle e, lavanta yağım var. Bunu şey kulağınızın arkasına sürüyorsunuz. Ve tırnağım da zaten mavi. Bunu da unutmayın. Şöyle
Evet arkadaşlar, ben renklerimden birisi turuncu olduğu için şöyle az önce size gösterdiğim turuncu kremi aldım.
bir dakika göstereceğim şimdi. Aynen. Turuncuyu seçmişti. Turuncu kremi aldı.
Bunu yüzüme süreceğim. Ee, bir de şöyle üstü pembe kapaklı bir krem aldım.
Pembeyi seçmişti.
Yine e, pembe olduğu için. Ve şöyle kırmızı takı kutularımdan kırmızı bileklik seçeceğim.
Evet.
Ayrıca şöyle bir parfüm ve e, renkli küpeler. Bunun da içinde kırmızı ve pembe olduğundan dolayı seçtim.
Evet. Şimdi o zaman tanıttığınıza göre başlayalım. Ben dediğim gibi lavanta yağını sürdüm. Şimdi sadece şunları kullanmam gerçekten maviye çok uyumlu. Yani şu üç şey.
Şimdi de arkadaşlar e, mavi kremimizi süreceğiz. Ay çok güzel mavi krem. Evet. Mavi kremimizi süreceğiz. Tabii içi e, şey beyaz. Dışı mavi. Böyle üç tane, üç tane, üç tane, üç tane. Ay yüzüm yumuşadı. <laughs> Böyle sürüyorsunuz. Öyküm sen gösterince ben sana söyleyeyim. Şimdi açabilirsin kameranı. Ben göreyim seni.
Arkadaşlar burada Saliha'nın e, kanalına abone olmayı ve videolarını beğenmeyi de unutmayın.
<laughs> Önceden tembihlemiş gibi. Tabii ki de hayır tembihlemedim. Öyle bir şey yapmam. Öyle bir salaklık yapmam. Kahkülümü de böyle yapıyorum. <laughs> Ay çok değişik oldu.
Arkadaşlar ben lip balm almadığımdan dolayı krem dudağıma süreceğim nemlendirmek amacıyla.
Ay şu Nivea'nın kremini alsana.
Hmm, krem. Bir de o benim rengim değil. Ayrıca şey, e, şundan süreceğim.
Ha.
Bakın şöyle pembe kapaklı krem almıştım.
Evet.
Onu gösterdim size.
Dışı pembe kabaklı aldı. Göstermiştim zaten size. Ee, şimdi ben mavi bitirdim. Ee, siyaha başlayacağım. Aa, mavi bitirmedim, bir dakika.
Ben şu anda karışık gidiyorum.
Mavi takı. Evet, mavi takı olarak. Aa, bu arada burada bir tane şeker varmış. Şu ağzımıza atalım bunu. Şöyle arkadaşlar. Mavi bir bileklik. Mavi bir bileklik geliyor teyzesinden. Evet. Ay ben bunu da koyayım bir dakika. Bir dakika şu an. Ay kaç dakika kaldı bu arada? Bir dakika. Bir dakika kaldı. Son bir dakika. Bu arada otu...
Benim şu an bitmek üzere zaten. Şöyle kırmızı bir tel toka arıyorum acilen veya da pembe. Ha tamam. Pembe bir tel toka buldum ama ay, ı, turuncu. Ha turuncu. Okey okey okey. Ay, turuncu.
Tamam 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 tamam. Salih bütün eşyalarını döktü gibi görüyorum.
Ben konuşamıyorum bile. Şöyle siyah şeyi süreceğim.
Ve süre bitti mi? Tamam. Ben de tam şimdi bitmişti.
Bitmedi.
Evet arkadaşlar şimdi.
Bu arada mavi seçtiğim için mavi törpüyü kullanacağım.
Aha, bu arada ojelerini de pembe pembe rengi seçmiştim ya.
Hı hı. Hmm. Mavi dışı.
Bir saniye.
Süremiz bitti.
Şimdi gösterelim.
Süremiz bitti.
Tamam. Ben bitirmiştim. Sen de tam bitirmiştin zaten. Şimdi gösterelim.
Ben tanıtıyorum. Şöyle arkadaşlar üstümde hmm, mavi bir tişört var, seçmiştim. Mavi ve zaten siyah seçtim sadece galiba, değil mi?
Ee, mavi, siyah tonları bir de mor.
Yok. Mor seçmedim. Mor seçtim mi?
Seçtin galiba.
Yok. Yani bilmiyorum ama siz geriye alıp izlersiniz. Mavi, siyah ve siyah tonları dedim galiba. Yok, ma siyah, mavi ve mavi tonları dedim.
Tamam.
Evet, şimdi mavi olarak şöyle üstüm var. Ojelerim var ve mavi bileklik ve Nivea krem mavi, mavi, mavi. Şimdi siyah, gri ve saçımın arkaları da biraz <laughs> siyah. Benim bu kadardı. Ve şimdi bu arada e, siyah olarak şunu da şey buldum. Siyah. Bunu sıktım. Bir dakika. Şöyle. Evet, konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, ben de e, kırmızı, pembe ve turuncu seçtiğim için şöyle kırmızı bir parfüm, e, turuncu bir krem, pembe bir krem ve e, şöyle gördüğünüz gibi bir tane takı kutumdan da şu bilekliği taktım. Ayrıca e, ojelerim de pembe bu arada. E, şu küpeleri taktım, bir dakika. Bir de şu tel tokayı taktım.
Oo, çok güzelmiş. Evet. Evet, şimdi bunları çıkarıyoruz.
Evet.
Başka bir rengimizi seçiyoruz galiba. Öyle mi oluyor? Yoksa başka bir yöne mi geçelim?
Ee, sen bir videoyu durdurabilirsen durdur, bir kararlaştıralım istersen.
Tamam, biz yine toplantı yapıp geliyoruz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Hadi.
<laughs> Tamam. Bugünlük videomuz bu kadar.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. İnşallah beğenmişsinizdir ve saçım şu an cingen gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.